Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Evet, Türkiye'nin şu anda en güncel ve akut problemi mülteciler, Türkiye'de bulunan yasa dışı şekillerde de bulunan yabancılar. Özellikle geçen hafta itibariyle Kayseri'de yaşanan olaylar bu sorunun çok daha yakıcı bir biçimde önümüzdeki yıllara da sirayet edecek şekilde devam edeceğini gösteriyor. Tabii Türkiye her zaman yabancılara, özellikle zor durumda olan yabancılara kucağını açmış bir ülkedir. Savaş dönemlerinde her zaman çok sayıda mülteciyi ülkemize davet etmiş ve onların bir şekilde o zor ve sıkıntılı zamanları geçirmesini sağlamıştır. Tarihte bunun çok fazlasıyla örneği vardır. E son dönemde de Suriye Savaşı'ndan sonra Türkiye'ye birçok yabancının geldiğini, Ukrayna-Rusya Savaşı'ndan sonra yine Türkiye'ye birçok Rus ve Ukrayna vatandaşının geldiğini biliyoruz, yakından takip ediyoruz. Bu sayılar Avrupa'daki göçmen sayılarıyla kıyaslandığın zaman çok fazla sayıda olduğunu da tabii ki tüm veriler gösteriyor. Hatta Türkiye'nin önemli bir ölçüde göçmenleri tutması için Avrupa ve Batı dünyası tarafından desteklendiğini, finansal imkanlar sağlandığını ya da bu gerekçelerle bazı kredi imkanlarının sağlandığını görüyoruz, okuyoruz. Bunların hiçbiri aslında Türkiye politikasına ya da Türkiye gibi büyük bir devletin politikasına uygun düşmeyen durumlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü herhangi bir şekilde eğer Türkiye'nin yararına olmayan bir durum sadece yabancılar ya da Batı kaynakları talep ediyor diye eğer Türkiye bir göçmen politikası oluşturuyorsa bunun sorunlarıyla ve tabii ki önümüzdeki dönemde büyük problemleriyle karşı karşıya kalacaktır, kalmaya da devam ediyor. Uzunca bir süredir hem maddi açıdan hem de Türkiye'deki psikoloji açısından çok da kötüye gittiğini bu sürecin görüyoruz, gözlemliyoruz. Zaten Kayseri'deki olaylar bu işin daha da tehlikeli bir boyuta ulaşabileceğini gösteriyor. Tabii bizim kanalın konusu gayrimenkul, gayrimenkul hukukuyla ilgili birçok konuyu tartışıyoruz, değerlendiriyoruz. Bundan bir, bir iki yıl önce gayrimenkul edinimi yoluyla Türkiye'deki yabancıların vatandaşlık, Türk vatandaşlığı kazanmasından bahsetmiştik. Türk vatandaşlığı anayasanın altmış altıncı maddesinde düzenlenen ve anayasamızdaki siyasal hakların içerisinde yer alan en önemli haktır. Ve tabii ki bu hakkın kullanılması ya da bu hakkı dahil olabilmek bence çok ama çok istisnai durumlarda olmalıdır. Çünkü tüm dünyada örnekleri olduğu gibi özellikle büyük devletler vatandaşlıklarını çok ama çok zor bir biçimde yabancılarla paylaşmaktadır. Dolayısıyla böylesi bir durumda bizim de bu konuya ilişkin hem düşüncelerimizi hem de değerlendirmemizi sunmamız mümkün değildi ki zaten orada da yine o videoda da kendi düşüncelerimi ifade etmiştim. Bu konu iki bin on sekiz yılında devreye girdi. iki bin on sekiz yılında Vatandaşlık Kanunu'na yapılan bir değişiklikle ve ona bağlı olarak uygulama yönetmeliğine yapılan bir atıfla devreye girdi. O zaman hatırlarsanız iki bin on sekizde iki yüz elli bin dolarlık bir yatırım yapan kişinin Türkiye Cumhuriyeti'nde geçici ikamet izni sağlayabileceğini ve bundan kaynaklı da Türkiye vatandaşlığını kazanabileceğini söylüyordu ilgili kanun değişikliği. Hatta kanunun on ikinci maddesine eklenen B bendinde şöyle denilmiş. Uluslararası Koruma Kanunu otuz birinci maddesinin birinci fıkrasının bendi uyarınca ikamet izni alanlar ile Turkuaz Kart sahibi yabancılar ve bunların yabancı eşi ve kendisinin ve eşinin ergin olmayan ve bağımlı yabancı çocuğu denilerek bu e, hak değerlendirilmiş. Ama bu hak aslında Türk vatandaşlığına yönelik uygulama yönetmeliğine atıfta bulunuyor. Yani ikamet izni alabilecek kişiler kimler sorusunun cevabında hemen bu gayrimenkul edimi, edinimi yoluyla kişilerin vatandaşlık başvurusunda bulunabileceği söyleniyor. Orada da ne denilmiş? Şu anki vatan, Türk Vatandaşlık Kanunu'nun uygulamasına ilişkin yönetmenin yirminci maddesinde deniyor ki en az dört yüz bin Amerikan doları veya karşılığı döviz tutarındaki kat mülkiyeti veya kat irtifak kurulmuş ya da üzerinde yapı bulunan arsa vasıflı taşınmaz tapu kayıtlarına üç yıl satılmaması şerhi koyulmak şartıyla satın alındığı veya kat mülkiyeti ya da kat irtifakı kurulmuş en az dört yüz bin Amerikan doları veya karşılığı döviz tutarı peşin olarak yatırılan ve tapu siciline üç yıl süreyle devir ve terkini yapılamayacağı taahhüdü şerh edilmek şartıyla noterde düzenlenmiş sözleşme ile taşınmazın satışının vaat edildiği Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından tespit edilenlerde yine ikamet iznine ve dolayısıyla vatandaşlığa başvurabileceklerini söylüyor. Şimdi burada aslında bu kanuni düzenlemenin uygulama yönetmeliği iki bin on sekizde iki yüz elli bin dolardı ve iki yüz elli bin dolarlık bu gayrimenkul alımından sonra da kılavuza atıfta bulunuyordu. Bu kılavuza göre vatandaşlık işlemleri yürütülüyordu Nüfus İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından. Burada da çok garip bir biçimde iki yüz elli bin dolarlık taşınmazların aynı zamanda yabancılar için hisseli olarak da birden fazla kişinin alınması durumunda da rahatlıkla vatandaşlık başvurusunda bulunulabileceği söyleniyor. Yani örneğin siz iki yüz elli bin dolarlık bir yer alıyorsunuz hisseli bir biçimde. Sadece ön alım hakkının bilindiğine ilişkin bir bildirimde bulunarak, bir şerh düşürülerek ki zaten bu medeni kanunumuzun bir hükmü. iki yüz elli bin doları iki arkadaşınız yüz yirmi beş bin dolarlık şekilde aldınız, yatırımınızı yaptınız ve vatandaşlığa, eğer geçici ikamet iznine de sahipseniz vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. Zaten gayrimenkul alımıyla birlikte geçici ikamet iznine başvurabiliyorsunuz. Geçici ikametle birlikte vatandaşlık sürecini de başlatabiliyorsunuz. Tabii bunun dışında kamu düzenine yönelik suçlara işlememiş olmak şartıyla buna yönelik bir araştırma yapılıyor.
Ama bunu da çok fazlasıyla bertaraf edildiğini görüyoruz. Burada iki temel sorun vardı. Bunlardan birincisi tabii ki yüz elli bin dolarlık miktar çok azdı ve bunun hisseli taşınmazlar için de uygulanabileceğini görüyorduk. Ve aynı zamanda burada üç yıllık satmama şerhinin de devreye girdiğini görüyorduk ki bu zaten üç yıllık şart mevcuttaki düzenlemede de aynen devam ediyor. Ama burada satılmayacağına yönelik diyor. Yani burada yargı kararlarına şöyle bir göz attım. Benim bilmediğim bir yargı kararı da yok ya da buna konu edilmiş bir yargı kararı da yok. Örneğin kişi üç yıl içerisinde satmadı ama bağış yoluyla devretti ya da trampa yoluyla devretti. Böylesi bir durumda acaba üç yıllık şartını sağlaması gerekmez, gerekmeksizin vatandaşlık başvurusunda bulunabilir mi? Yani sadece vatandaşlık için gayrimenkulü aldı, satmadı ama bağış ya da trampayla devretti. Önemli bir sorun bana göre. Burada nasıl hareket etti nüfus idaresi işin açıkçası idari uygulama noktasında bilmiyorum. Yani yansıyan bir yer kararı yok ama önemli bir açık olduğunu düşünüyorum. Hatta tam bir muvaza olduğunu da düşünüyorum. Tabii ikinci temel sorun da iki yüz elli bin dolarlık gayrimenkul yatırımının nasıl tespit edildiği. Gayrimenkul ekspertiz firmaları tarafından bu yatırımlar tespit ediliyor. Tabii ki S P K lisanslı ama buna ilişkin de çok ciddi dedikodular yaşanmıştı. Hala da bence yaşanıyor. Çünkü belirli bazı gayrimenkul değerleme şirketlerinin bu ekspertiz raporlarını verebileceğini yönelik ya da istenilen gayrimenkul değerleme şirketi tarafından alınabileceğini düzenliyor kanun. Dolayısıyla burada gayrimenkul ekspertiz firmasının gerçek değeri belirlemediğini S P K denetimine tabi. Burada ilgili çok fazlasıyla dedikodu yaşandı. Gerçekte olmayan bedeller yükseltilerek, şişirilerek gösterildi denildi. Bu da tabii ki o işin ayrı bir tarafı. Henüz kesinleşmiş bir yargı kararı olmadığı için de buna ilişkin bir değerlendirmede bulunmak mümkün değil. Ama yine de eğer böylesi ciddi bir dedikodu ya da şüphe varsa bunun ilgili makamlarca denetlenmesi ve irdelenmesi gerekiyor. Bu iki önemli noktanın hemen arkasında konu tabii iki bin yirmi ikide dört yüz bin dolara yükseltildi. dört yüz bin dolar çok daha yüksek bir rakam ama yine de bir vatandaşlık edinimi açısından yeterli mi sorusu her zaman ciddi anlamda tartışmaya açık. Çünkü dört yüz bin dolarla siz vatandaşlık elde ettirebiliyorsunuz, bir gayrimenkul yatırımını sağlatabiliyorsunuz. Ama bundan sonraki süreçte kişi üç yıl sonra o kazanıldığı, en azından gayrimenkulü satın aldıktan sonra üç yıl beklemesinin hemen akabinde rahatlıkla satın, taşınmazını satıp, gayrimenkulünü satıp Türkiye pasaportunu cebine koyup, hatta sadece kendi için değil, eşi ve çocukları için de Türkiye pasaportunu cebine koyup devam edebiliyor.
Şimdi burada da yine bir başka sorun, üç yıllık sürenin sonunda devredilen taşınmazların aslında kanun amacına çok da uygun olmadığı. Hatta şunu da net bir biçimde söyleyelim. iki bin on sekizde bu kanun çıktığında birçok yabancı iki yüz elli bin dolarlık şartını çok rahat bir biçimde sağladı ve vatandaşlığını elde etti ve üç yılın sonunda da satıp hem gayrimenkul nezdinde para kazandı. Çok ciddi anlamda biliyorsunuz iki bin yirmi birden sonra gayrimenkul fiyatları çok hızlı bir biçimde yükseldi. Hem ciddi anlamda paralar kazandı hem de vatandaşlıklarını korumaya devam etti. E şimdi böylesi olunca aslında kanun gerekçesine de çok uygun değil. Çünkü bu kanun çıkmasının ya da bu düzenlemenin yapılmasının başat nedeni Türkiye'ye yatırım çekmek, kalıcı yatırım çekmek ve dolayısıyla da o yatırım nezdinde Türkiye'nin milli gelirini arttırmak. E böylesi bir durum aslında gerçekleşmedi. Çünkü yabancıların birçoğu gayrimenkullerini sattılar ve ülkelerine o paraları aktardılar. Aynı zamanda Türk pasaportlarıyla birlikte. Şimdi böylesi bir soru hemen hukukçuların kafasında bir soru işareti uyandırması gerekiyor. Vatandaşlığın kazanılması ve kaybedilmesine ilişkin Türk Vatandaşlığı Kanunu'nun yirmi dokuzuncu maddesinde aslında buna ilişkin bir düzenleme var. Diyor ki ilgili düzenlemede kazanma kararı ilgilinin yalan beyanı veya kazanmayı esas teşkil eden önemli hususlarında vuku bulmuş ise karar veren makam tarafından iptal edilir. Aslında bir teknik anlamda idare hukuku açısından geri alma sağlanabilir diyor. E şimdi birincisi, eğer ekspertiz raporlarında bir oynama, bir hile söz konusuysa vatandaşlık kararının net bir biçimde geri alınması gerekiyor. Bunun dışında kanun gerekçesinde olan ama uygulama yönetmeliğinde olmayan bu üç yıllık şartı değerlendirip aslında tekrardan bir inceleme yapılabilir. Yani aslında kanuna karşı bir hile mi yapıldı? Yani sadece vatandaşlığın kazanılması amacıyla mı gayrimenkul edinimi sağlandı? E, bu bence irdelemeye, incelemeye çok ihtiyaç duyan bir konu. Tabii hemen akla bir hukukçu olarak şu geliyor: kazanılmış hak ilkesi devreye giriyor. Dolayısıyla buna ilişkin bir kazanılmış hak süreci yaşanır mı, yaşanmaz mı? Kazanılmış haktan kaynaklı o vatandaşlığın geri alınması bir idari kararla mümkün mü? E, bu da önemli bir tartışma. Eğer kişinin hilesi söz konusuysa, kişinin yalan beyanı söz konusuysa burada kazanılmış hak devreye girmez. Çünkü idare hukukunda bir idari işlemin geri alınabilmesi, geri alma kavramı hukuka aykırı bir işlem için uygulanabilir ve bu hukuka aykırı işlem eğer ilgilinin, yani muhatabın doğrudan hilesine veya aldatmasına dayalı elde edilmişse her zaman dava açma süresinin de dışında her zaman geri alınabileceği gibi bir kazanılmış hak iddiasında da bulunulamaz.
Bu önemli bir nokta. Onun için bence devletin ilgili kurumlarının burada gayrimenkul edinimi yoluyla elde edilmiş vatandaşlıkları çok titizlikle irce, incelemeli ve irdelemeli. Şimdi birçok inceleme yapılıyor. Vergi denetmenlerinin incelemelerini arttıracağı söyleniyor. Neden Türkiye'deki bu kadar önemli bir konuyla ilgili bu incelemeler yapılmıyor? Ben bunu anlamlı bulmuyorum. Aslında anlamlı buluyorum da e, şu anda bence konusu değil. Ama bunu mutlaka yapılması gerekiyor. Şimdi bundan bir iki video önce Golden Visa sürecinden bahsetmiştim. E, Türk vatandaşlarının Türkiye'de yatırım yapmak yerine Avrupa'da yatırım yaparak oranın hem oturum iznini elde etmek hem de Türkiye'den daha güvenilir limanlara paralarını aktarmak istediklerinden bahsetmiştim. Orada şunu da belirtmiştim. Golden Visa sürecinde eğer siz gerekli şartları sağlıyorsanız bir kere hiçbir surette doğrudan vatandaşlık elde etmeniz falan söz konusu değil. Hatta çok zor. Ama oturum iznini bile gayrimenkulün satın alınmasından sonra siz sağlıyorsunuz ya da bunun için başvuruda bulunabiliyorsunuz ama eğer gayrimenkulünüzü devrederseniz, yani satarsanız, yani elinizden çıkarırsanız artık ona ilişkin tüm hakları da kaybediyorsunuz. Bizde tüm hakları kaybetmeyi bir tarafa bırakın, vatandaşlık devam ediyor ki o da nasıl kolay verildiğini videonun başında da belirttim. Evet, bu kabul edilemez bir durum. Batı örnekleri, Avrupa Birliği örnekleri oturum iznini bile çok sınırlı ve çok zor koşullarla verirken Türkiye'nin bu kadar e, vatandaşlığını rahat dağıtması ve bundan sonra da yine büyük problemlerle karşılaşıyor olması akıl alır gibi değil. Bunu düzenlemeye ihtiyaç var. Bu kamuoyunda tartışılmalı. Belki bu videoda buna vesile olur. Umarım kanaldaki videoları takip ediyorsunuz. Kanala abone olmayı da unutmayın. Çünkü sizlerle bu aileyi daha da büyütmeye kararlıyım. Daha önceki yayınlarımda da söylediğim gibi gayrimenkul hukukunun yanında hukuka ilişkin diğer konuları da konuşmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.